Bu şimdi zorunluluk böylece göz önüne alındığında işverenler madem bilmiyorlar o zaman bu şekilde teknik elemanlardan bilgi alacaklar.
Şimdi bizim girişim veya ne bileyim ruhsat anlamında belediyelerin diğer bazı yükümlü, daha doğrusu kamu anlamında veya belediyeler anlamında bu işte müsaade eden veya yönlendiren veya projelendirmeyi takip eden birimler bu konuda yeterli uyarıyı yapıp yapmadıklarını bilemiyoruz tabii ki. Sizler o konuda daha yakından bilgi sahibisiniz muhtemelen. Şimdi ben şöyle diyorum. İşveren dediğin gibi bir işçi alıyor, mühendisi, kendisi kendi işçisi gibi bakıyor ona artık. Orada kendi talimatlarına çalışacakmış gibi. Halbuki ondan bazı işin selametle yürütülmesi noktasında fikir alıp kendi yönetiminde onu kullanacağı noktasında düşünmede bazı noksanlıklar var olduğunu gösteriyor. Bu iş kazalarının aşırı yüksek olması.
Evet.
Bu manada kanun koyucunun amaçladığı süreçleri yaşayamadığını, iş yerlerinin yaşayamadığını ve işverenlerin bu anlamda yeterli motivasyonu taşıyamadıkları anlamını çıkarabiliyoruz. Veya günlük hayatın çok hızı içerisinde gerek üretim mallarında üretim parçasını artırmak, gerekse taahhüt ettiği parçayı işi zamanında yerine getirmek, şu kadar maden kömürünü çıkarmak veya şu kadar haddeyi işlemek veya şu kadar bilmem neyi. O manada çalışmayı hedeflemiş ya işveren kafasında.
Evet.
Onu planlarken detay kaçıyor. Halbuki bir tane kaza yaptığı zaman onun verdiği zararları bu programda birazını değineceğiz muhtemelen.
Konuşacağız. Evet.
Şimdi bu noktada bütün çabası, gayreti boşa gidiyor. Onun için tedbirli olmasını uyarmamız gerekiyor değil mi? Tedbirli olması konusunda.
Tabii ki.
Evet, buyurun.
Tabii ki.
Fazla dağıtmayayım zihninizi ben.
Şimdi estağfurullah. Hukukta bir genel kural var. Hepimiz biliyoruz. Kanunu bilmemek mazeret teşkil etmez.
Evet.
Yani biz bir iş yapmaya karar vermişsek o işle ilgili tüm yasal prosedürü öğrenmemiz gerekiyor.
Evet.
Pasaport alacaksak pasaportun nasıl alınacağını gidip nasıl emniyet müdürlüğünden öğreniyorsak bir iş yeri kuracağımızda, diyelim bir inşaat yapacağımızda veya bir maden ocağı açacağımızda bununla ilgili neler yapmamız lazım geldiğini, hangi tedbirler almamız lazım geldiğini ilgili kurumdan öğrenmemiz gerekir. Kaldı ki artık dünya küçüldü bana göre. İnternet gibi bir nimet var.
Evet.
Şimdi evinde isteyen her insan oturup bilgisayar başında tıkladığında her türlü kanuna, tüzüğe, yönetmeliğe ulaşma imkanı var. Yeter ki istesin. Ama bizim mazeretimiz ne? Şimdi birazdan onları konuşacağız. Esas itibariyle bugün benim hazırlığım o yönde.
Evet.
İşverenimiz İşi yapmaktan başka konulara vakit ayıramıyor. Demin sizin buyurduğunuz gibi bir an önce daha fazla üretim onun kafasındaki hedef.
Evet.
Bu hedefe odaklandığı için kanunlara bakmayı ya da kanunların kendisine yüklediği sorumlulukları öğrenmeyi aklının ucundan bile geçiremiyor. Akşamleyin yorgun argın evine geliyor, yemeğini yiyip yatıp uyuyor, sabaha yapacağı işi düşünüyor.
Evet. Evet.
Hatta gece vardiyasında ne kadar mal basılacağını düşünüyor.
Evet.
Gece yatağından kalkıp işçiye telefon açıyor. Şu makine iyi çalışıyor mu? Bir aksaklık var mı? Kaç tane mal bastın diye onu soruyor.
Evet.
İş güvenliği tabii ki arka plana atılıyor. Bunları hep yaşıyoruz, görüyoruz.
Bir soru var, bir sorumuz var. Buyurun efendim. Alo.
Alo, iyi günler hocam.
İyi günler, buyurun.
Ben Mali Müşavir Reşat Ünlü. Şunu söylemek istiyorum. Biz hani işverenlerin bir kabahati var, eksiklikleri var, işçilerin belli kabahatleri, eksikleri var ama bir vicdani sorumluluk olarak da bir de işverenler olsun, işçiye karşı olsun bizim mali müşavirler olarak sorumluluklarımızı yere getirme açısından bize düşen görevler nedir? Yani biz bir iş kurma belgesini aldırdığımız zaman bir iş yerine işverenin bütün sorumlulukları bitmiş oluyor mu? Çünkü orada bazı bir sürü gerekli şeyleri yerine getirmiş oluyoruz. Biz neler yapabiliriz?
Evet.
Bu konuda bize tavsiyesi ne olabilir hocamın?
Aslında çok güzel bir sorusu var izleyicimizin. Bu mali müşavir Reşat Ünlü Bey soruyor. Bu Reşat Ünlü Bey'in sorusunda biz işverenleri yönlendiriyoruz. İş yeri kurulurken, şirketlerin kuruluşundan tutun da iş yerinin faaliyetine geçişine kadar birçok hususta yardımcı oluyoruz diyor. Bu aşamada bizim acaba bu konuda bir yükümlülüğümüz var mı? İşverenlerin iş güvenliği noktasında eğitilmeleri ve bilgilenmeleri noktasında bize böyle bir yükümlülük düşüyor mu gibi. Ben böyle anladım sorusunu. Şimdi bu manada bir soru geldi. Şimdi serbest mali müşavirler ile yeminli mali müşavirler bu konuda işverenin her zaman yanında oluyorlar biliyorsunuz. Ve Sosyal Sigortalar Kurumu'nda asgari işçilik tutarları üzerinde onların yetkileri var, rapor düzenleme yetkisi var. Şimdi geçelim biz esas soruna. Bu manada var mı böyle bir yükümlülük?
Hayır, mali müşavirlere kanunen yüklenmiş bu yönde. Hani iş güvenliği tedbirlerinin işverenlere tanıtılması, öğretilmesi anlamında bir sorumluluk yok. Dediğim gibi
Veya böyle bir yükümlü birim var mı? İş güvenliği uzmanlarına böyle bir şey geldi yasada.
tabii
O da birazcık şu anda karıştığı için yönetmelikler, insanlar onu anlayamıyorlar durumu. Onu da dile getireceğiz.
anlayamıyorlar. Ona da bir açıklık getirelim.
Evet.
Şöyle, 50'den çok.
İş güvenliği uzmanı temininde mali müşavir arkadaş gayret edebilir mesela. İş güvenliği uzmanı teminini yönlendirebilir işverene. Ben öyle bir cevap oluşturdum şimdi sorusuna. İş ve işletme belgesi alacak, işletme, diğer şeyler alacak. Bunları geleceğiz muhtemelen. Vaktimiz yeterse. Çünkü zaman dar olabiliyor. Kendimizi kontrol edersek buyurun.
Şimdi ilk olarak şunu söyleyelim. Mali müşavirler için böyle bir sorumluluk yok. Sadece 50'den çok işçi çalıştıran iş yerlerinde 4857 sayılı İş Kanunumuzun 82. maddesi uyarınca bir iş güvenliği mühendisi istihdamı zorunluluğu getirildi.
Evet.
Yani artık bir mühendis, ama tabii ki 50'den çok işçi çalıştıran iş yerlerinde
Küçük iş yerlerinde ihtiyacı var. Onlar da birleşerek böyle bir elemandan yararlanabilirler. Engel yok ama yasal zorunluluk yok.
yasal zorunluluk yok.
Evet.
Burada yasal zorunluluk sadece tabii ki
Vurgulayalım ki yarar var böyle bir birlikte hareket etmeye, müşavirlik almaya ihtiyaçları var iş yerlerinin. Evet.
50'den çok işçi çalıştıran işletmeler artık bir mühendisi belli günlerde, sürekli değil, part-time olarak belli günlerde sadece iş güvenliği hizmetlerini yürütmek için görevlendirmek zorundalar.
Hı.
Böyle bir yasal yükümlülük var.
Evet.
Dolayısıyla o iş güvenliği mühendisi arkadaş bu işletmenin iş güvenliği ihtiyaçlarını tespit edecek. Bu tip iş yerlerinde ayrıca bir de işçi sağlığı ve iş güvenliği eski adıyla, şimdiki adıyla iş sağlığı ve güvenliği kurulu kurmak zorunluluğu var.
Evet.
Bu iş güvenliği mühendisi kurulun daimi üyesi. Onsuz kurul toplantısı bile yapılamaz. Bu kurul ayda bir kez toplanır. Üyelerinden bir tanesi de iş yeri hekimidir.
En az bir kez değil mi?
Evet, bir kere toplanır.
Fazla olabilir yani, engeli yok.
Fazla da toplanabilir ama kanunen bir defa zorunluluk getirilmiş.
Evet.
Bu kurul üyeleri iş yerinde tespit edecekleri tehlikeli durumları ve tehlikeli davranışları kurul gündemine getirirler. Burada görüşürler. Nasıl tedbir alarak bu tehlikeli davranışların ya da tehlikeli durumların önlenebileceğine karar verirler. Hatta bu tedbirleri hangi birim ya da hangi sorumlunun alması lazım geldiğine de karar verirler. Ay içerisinde bu tedbirler alınır. Bilahare yapılacak toplantıda bu tedbirlerin alınmadığı görüşülür. Sonra yeni tedbirlere geçilir. Bu şekilde işleyen bir de kurul var. Yani işverene akıl verme, işverene bilgi verme noktasında 50'den çok iş çalıştıran işletmeler için iki tane önemli husus var.
Vaktimiz çok daralıyor çünkü İrfan Bey şimdi 10 dakikamız var. Yaklaşık olarak belki daha azalmış olabilir vaktimiz. Şöyle diye değerlendirelim diyorum. İş güvenliği kurulları, iş güvenliği uzmanının sekreteryası içerisinde faaliyet gösteriyor.
Evet, aynen öyle.
Şöyle ifade edebiliriz izleyicilerimize. İşveren temsilcisi, yani siz sayabilirsiniz.